Arif Efendi, 50 bin lirasına benimle bahse girer misin? Ben yarım saate kadar yağmur yağacak diyorum. Sen ne diyorsun?
Ben değil bugün, yarın da yağmaz diyorum. Sen oldukça yağmaz diyorum.
Burada 50 bin lira var. Benimle bahse girmek isteyen Rıza abiye parayı yatırsın. Şunları al Rıza abi.
Al.
Var mı daha bahse giren? He? 30 bin de benden.
10 bin de benden.
3000 de benden çalışır.
Benden de o kadar. Benden de 3000.
2000 benden.
Ayrıca 40 bin lira da bahse giriyor.
Kabul.
Ulan Rıfkı, sen tam manasıyla manyaksın. Seni tam yıkmak lazım. Ben de ulan seninle bahse giriyorum. 10 bin lira koyuyorum. Bakalım ne halt yiyeceksin.